Hayatında hiç reddedildin mi? Partnerinden, ailenden, iş hayatından hep reddedilme duyguları deneyimleyenlerden biri mi var karşımda? Eğer böyle bir şeyi çok deneyimleyen biriysen ya da bunu yaşadığın anda büyük bir şok geçirdiysen ne yapman gerekiyor? Devamı için tabii ki beni dikkatle dinlemelisin. Reddedildiğinde kimin reddettiği, neden reddettiği çok önemli. Ve en önemlisi reddedilme durumunda karşı tarafa verdiğin mesaj çok önemli. Eğer birinin seni reddetmesi hayatında büyük bir yıkım haline geliyorsa bunun nedenlerini sormalısın. Neden başkalarını reddetmesi benim hayatımı yerle bir eder? Benim kendi varlığım, kendi varoluşum en büyük mutluluk kaynağım ve sahip olma kaynağım değil midir? Orada kendinle olan barışık halini ve kendine verdiğin değeri mutlaka öğrenmeye ve aşmaya çalış. Ve reddeden taraf partnerinse eğer, bir ilişkiye başlarken mi reddedildin, ilişki içinde mi reddedildin ya da o işi ilişkide ciddiyete taşımak, evliliğe taşımak noktasında mı reddedildin? Buna göre tabii ki vereceğin tepkiler birbirinden farklı olacaktır. Eğer böyle deneyimlerin olduysa yorumlarda benimle paylaş ki ben de sana yön verebileyim ve devamı için de birçok videoda buluşmak üzere, beni takipte kal.